Müftülüğümüzce yürütülen hizmet ayaklarından birisi de hafızlık eğitimidir. Hafızlık eğitimi geçmiş yıllarda Kur'an kurslarımızda ağırlıklı olarak yatılı olarak yürütülen kız ve erkek öğrencilerimize dönük bir eğitim iken günümüzde artık gündüzlü Kur'an kurslarımızda da belli sınıflarda hafızlık eğitimi verilen, yine İmam Hatip liseleriyle beraber yürütülen başkanlığımız ve Din Eğitimi Genel Müdürlüğü arasında imzalanan bir protokol gereği İmam Hatiplerde hafızlığa uygun öğrencilerin seçimi yapılarak Kur'an kurslarımızda hafızlık eğitimi verilmek, bir taraftan da İmam Hatiplerdeki eğitimlerine devam etmek suretiyle proje hafızlık diye adlandırılan hafızlık eğitimleri de devam etmektedir. Bu çerçevede ilimizde bir erkek İmam Hatip Lisesi, bir de kız İmam Hatip Lisesi ile beraber yürütülen hafızlık eğitimlerimiz devam etmektedir. Yakın zamanda başlamış olan bu proje süreç içerisinde artık taşları yerine oturmuş, öğreticileri ve okul ayağındaki idareci ve öğretmenleri de süreci benimsemiş ve iki kurum arasında eşgüdümlü olarak yürütülen bir eğitim faaliyeti olarak devam etmektedir. Bu şekilde ilimiz merkezinde iki yatılı kız Kur'an kursumuzda, bir de erkek yatılı Kur'an kursumuzda hem normal okula devam etmeden hafızlık eğitimine devam eden öğrencilerimiz hem de okul süreciyle beraber hafızlık eğitimini devam ettiren proje hafızlık öğrencilerimiz hafızlık eğitimlerini sürdürmektedir. İlimiz genelinde Yozgat Merkez, Sorgun, Sarıkaya, Çekerek, yakın zamanda açılacak Boğazlıyan gibi ilçelerimizde de hafızlık eğitimlerimiz devam etmektedir. Yine bir iki ilçemizde daha hafızlık Kur'an kursu açma çalışmaları devam etmektedir. Bu çerçevede her geçen gün Yozgat'ımızda hafız kardeşlerimiz sürece dahil olmakta. Kur'an'ı kalplerinde muhafaza etmek suretiyle Kur'an taşıyıcısı insan sayısı artmaktadır. Bu projemize Milli Eğitim ayağıyla destek veren başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere okul idarecilerimize teşekkür ediyor. Hafızlık eğitimine ve hafızlık sürecine destek veren bütün velilerimizi tebrik ediyor, teşekkür ediyor. Daha nice güzel günlerde beraber olmak dileğiyle ayrı ayrı her birisine teşekkür ediyorum.
Hafızlık süreci proje hafızlarında biz özellikle 4. sınıfın sonunda hafızları Kur'an kursuna alıyoruz.
Yazın 5. sınıfla 4. sınıfın arasındaki yaz tatilinde Elif cüzü talimi yaparak çocukların ilk olarak mahreç, tecvid ve talimlerini geliştiriyoruz. Daha sonra okula başladığımızda 5. sınıfta çocukların Kur'an-ı Kerim eğitimlerini üstüne düşerek hızlandırıyoruz. Hatimler yapıyoruz en az 3 vesaire 5 şeklinde. Yeterli gördüğümüz öğrencileri en geç 5. sınıfın Ocak ayında hafızlığa başlatıyoruz. Okulla birlikte hafızlığa başlayan öğrencilerimiz sabah erken saatte okula gelip öğleden sonraları da okulun akademik dersleriyle birlikte yürütmekle birlikte devam ediyorlar hafızlıklarına. Sene sonuna kadar, 5. sınıfın sonuna kadar ortalama çeyrek hafız olmuş bir vaziyette biz bu öğrencilerimizi 6. sınıflarını dondurarak Yozgat İl Müftülüğü'nün yatılı Kur'an kurslarına teslim ediyoruz. Yatılı da kalabilirler, isteklerine göre gündüzlü olarak da gidip gelebilirler. 6. sınıfını dondurmuş olduğumuz öğrenci 14-15 ay çerçevesinde hafızlığını tamamlıyor. Hafızlığını tamamladıktan sonra 7. sınıfa döndüğünde hafızlık belgesini almış olmasını istiyoruz. Hafızlık belgesini aldıktan sonra kızlarımız hafızlıkları tamamlanmış bir şekilde tekrar 8. sınıfta lise sınavlarına hazırlanmaya başlıyorlar.
İlk olarak kuzenimin hafızlık yaptığını gördüm. Çok severek yaptığını. Onu görünce ben de annemlere söyledim. Ben hafız olabilir miyim diye. Onlar da bunu duyunca çok sevindiler. Beni buraya göndermeyi istediler. Sonra sınavlarına girdim. Sınavlarda hafızlık yapmaya hak kazandım. Burada sadece hafızlık yapmıyoruz. Başka etkinlikler de yapıyoruz. Hafızlığı çok severek yani. Çok iyi bir şey olarak yapıyoruz.
Ben çocuğumu hafızlığın güzel olduğunu teşvik ettim. Güzelliklerini anlattım yani hem öbür dünyası için hem bu dünyası için hafızlığın güzel olduğunu anlattım. Hiçbir zorlama yapmadım iki çocuğuma da. Çocuğum biri şu anda hafızlık proje yatılıda, bir tanesi de burada şu anda. Bende hiçbir zorluk olmadı. Sadece ben onlara güzelliklerini anlattım, onları teşvik ettim. Onlar da kendi istekleriyle hafızlığa geldiler. Ya hafızlık çok meşakkatli bir şey. Tabi gayret onlardan, çaba bizden. Hafızlık, hafız olsun, öbür dünyasını kurtarsın, hem güzel ahlaklı olsun, vatanına milletine düzgün davranan bir çocuk olsun diye. Yani o açıdan. Yani iki kız çocuğum var, ikisinde birini teşvik ettik. Küçük de büyüğe bakaraktan, o da ona heveslenerekten, o da bu yolu seçti. İkisi beraber devam ediyorlar. İnşallah ikisi de birbirine destek vererekten. Çocuğumuzu teşvik ettik. O da şimdi o hafızlık yolunda, o gayrette gidiyor. Zaten şimdi hemen sayıyor. İlk dedemi alacağım cennete, ikinci beni alacağım.
İşte annemi alacağım, ailemi alacağım diye o hevesle gidiyor çocuklar. Ha zor mu? Meşakkati var tabii.
Çevremde kuzenlerim vardı. Kuzenlerim hafızlık yapıyorlardı. Ben de onlar Kur'an okuyuşlarını dinledim. Dinleyince ben de heveslendim. Karar verdim. Aileme sordum. Ailem de sen bilirsin dedi. Hafızlığa başladım.
Ben hafızlığı annemin istediği için geldim. Başka arkadaşlarımdan görüp heveslendim ben de. Ne kadar güzel okuduklarını gördüm. Ben de okumak istedim. Geldim, çok mutluyum. Hafızlığın dışında özel günlerimizde pasta kesiyoruz. Bazen film izliyoruz, oyunlar oynuyoruz. Dersimiz bittiğinde de yine oyunlar oynuyoruz.
Hafızlığı ilk önce buraya sınavla gelmiştik. Sonra babam hafızlık yapmak ister misiniz diye sormuştu. Biz de isteriz demiştik. Hafızlığı yakınlarımızdan görmüştüm birkaç kez. Onların Kur'an okumaları hoşuma gitmişti. Sonra ben de imrenmiştim, biraz hoşuma gitmişti. Ben de yapmak istedim. Sonra buraya kaydolduk. Burada hafızlığın dışında öğretmenlerimize kahvaltı yapıyoruz, pasta kesiyoruz, böyle etkinlikler yapıyoruz. Sonra böyle birlikte piknikler yapıyoruz.
Ben başta hem dünya hayatım hem de ahiret hayatım için bu güzel yola başvurmak istedim. Hem çevremde benim annemin, babamın arkadaşları olarak da hafızlar vardı. Onların da tavsiyesiyle güzel bir yola başlamak istedim. Yani benim için güzel bir deneyim olacağını düşünerek hafızlığa başladım. Zaten biz küçüklüğümüzden beridir yaz Kur'an kurslarına da gitmiştik. Oralarda da hafız hocalarımız bize işte tavsiye etmişti. Hafızlığa gidebilirsiniz, güzel bir deneyim olur diye. Bunun da katkısıyla hafızlığa başladım.
İmran Yatılı Kız Kur'an Kursu Diyanet İşleri Başkanlığı Yozgat İl Müftülüğü'ne bağlı bir Kur'an kursudur. Kursumuzda hem proje İmam Hatip'te okuyan, hafızlık yapan öğrencilerimiz hem de proje kapsamı dışında olan ama hafızlık yapmak isteyen öğrencilerimiz mevcuttur bu kursumuz içerisindeki kursiyerlerimizde. Proje hafızlık 5. sınıfta çocuklar ilk önce İmam Hatip liselerine kaydoluyorlar. 5. sınıfta İmam Hatip liselerine kaydolduklarında proje olarak belirtmeleri gerekiyor ve 5. sınıfta proje kapsamında bu çocuklar hafızlık eğitimine başlıyorlar. İlk önce yüzüne eğitimi alıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de hatimler yapıyorlar. Ondan sonra ezberlemeye başlıyorlar. 6. sınıfa gelindiğinde çocuklar İmam Hatip'e gitmiyorlar. Sınıf dondurması yapılıyor. Çocuklar hafızlık eğitimi için sadece kurslu eğitim alıyorlar.
Bu süre içerisinde Kur'an'ın hemen hemen tamamını ezberliyorlar. 7. sınıfa başlandığı zaman tekrar okula devam ediyorlar 7. sınıftan. Bir taraftan da hafızlık eğitimlerini hani almaya devam ediyorlar ama ezberleri bittiği için artık 7. sınıfta sınav için çalışıyorlar. Proje dışında eğer bir kişi hafızlık yapmak istiyorsa kursumuza direkt ya telefon müftülüğümüz aracılığıyla veya da kursa direkt gelerek kayıt yaptırabilir. Burada yaş sınırlaması yok. Bir taraftan hani liseyi açıktan liseye gidip kursa yatılı olarak gelebilir hafızlık yapmak için veya gündüz eğitim almak için gelebilir. Yaş sınırlaması yok. Hafızlık sevgisi içinde olan herkes kursumuza müracaat edebilir. Proje kapsamı dışında olan ve istediği şekilde hafızlık yapabilir. Kursumuzda hafızlık yapan öğrencilerimiz var. Aynı zamanda hafızlık yapmayan ama dini bilgiler eğitimi almak isteyip de yüzün eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz de mevcut. Kursumuzda çocuklarımızı hani dinimizi sevdirmek, hafızlık yaparken onların manevi anlamda daha donanımlı olmaları, aynı zamanda yaptığı işi severek yapmaları için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliklerimizin başında çocuklara hani sportif etkinlikler yaptırıyoruz. Sonra kursumuz kız Kur'an kursu olduğu için el sanatlarıyla alakalı etkinliklerimiz var. Hafızlıklarını daha kolay yapmaları için el sanatları etkinlikleri yaptırıyoruz. Sabah saat 8.30 gibi derslerimiz başlıyor. Saat 3'e kadar burada görevli olan, Diyanet personeli olan öğreticilerimiz saat 3'e kadar devam ediyor. Gündüzde olan öğretmenlerimiz. Saat 3'ten sonra da kursumuz yatılı olduğu için Diyanet personeli olan öğreticilerimiz de saat 3'ten sonra akşam 9'a kadar ders oluyor. Kursumuz aile sıcaklığını verebilecek nitelikte olan bir kurstur. Buradaki hem gündüzde öğretmenlerimiz hem de akşam görev yapan öğretmenlerimiz çocuklarınızla çok samimi, içten bir şekilde bir anne abla şefkatiyle yaklaşıyorlar.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyan ve onun ile amel eden kimse meleklerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraberdir buyurmuştur. Ben de hem ahirette hem de dünyada Peygamber Efendim onlarla beraber olmak istediğim için hafız olmaya karar verdim.